Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bir tane tiple ne bileyim enteresan bir kuş indirdik. Bakalım atlarsa yakalayacağız. Ama inecek kuş zaten sabah sabah. Gidecek de fazla yeri yok. Tipe benziyor. Hop, direkt kümese. Yok, direkt kümese inmedi. Nerede? Evet, tip arkadaşlar. Tip de bu tipin farklı bir modeli. Değişik bir model, bir tip. Bakayım açık mı? Evet, yeme şeye vuruyor. Ayağında da markası var.
İşi var.
Marka var ayaklarında. Öbüründe marka. Arkadaşlar güneş öyle vuruyor ki ben yani ekranı hiç görmüyorum desem yeridir. Şöyle kuşa da bir yakınlaşayım. Bu kuşun gitmeye niyeti yok arkadaşlar. Bu kuşu yakaladık. Şimdiden söyleyeyim. Babam burada. Baba ne haber?
İyi oğlum, güzel. Onun aynısı erkeği var.
Biliyorum biliyorum. Sana vereceğim zaten yakaladığım zaman. Arkadaşlar kuş biraz aptal. Dedeye yakalattıralım mı? Değişiklik olsun, fantezi olsun. Bence hepinizin evet dediğini diyorum. Bakalım babam yaşlanmış mı, paslanmış mı? Bu kuş zaten arkalasam kümese girer. Ben kümesin önünde durayım, çekim yapayım. Babam yakalamaya çalışsın. Bakalım nasıl bir video çıkacak ortaya. Baba sen yakalasana bunu.
Efendim?
Yakalasana.
Ben yakalayamam ki.
He?
Ayaklarım var.
Kümese sokmadan yakala hadi bakalım.
Ya ben Utku muyum?
He?
Utku muyum yakalayayım?
Evet arkadaşlar
Utku'ya maşallah ya. Elinden alıyor ya.
babam hiç oralı değil.
Ne diyorum ben?
Şöyle bir daha yem atacağım. Kuş yeme geliyor.
Bir şey
Aa, duvara çıkacak, hop çıktı. Orada almayı dediğim mi? Bunlar yani niye marka takmışlar ya? Enteresan. Buranın kuşu gibi geziyor yerde. Ona dokunmayacağım, o kalsın. Kaldırdığımız kuş sineğe yapıştı gitti. Kendi kuşlarımız. Enteresan. Gelen de yok, giden de yok. Alt tarafı aşk dedim. Gelen de yok, giden de yok. Şuradan çekim yapayım, görüntü güzelleşsin. Bu arada umarım iyisinizdir. Güzel, bu ara videoları seriye bağladık. Bizleri sevenler hem de güzel videolar çektik bu aralar. Hem eğlenceli, hem kaçaklı, hem kümes seyahati. Hepsi bir arada vardı, entrika. Ama yine birkaç kişiyi memnun edemiyoruz. Yani hala şikayetçi olan var. Bence gayet güzel videolar çekiyoruz. Tarzına uyan herkesin hoşuna gidecek videolar. Yani daha entek ne derler? Daha böyle sosyetik takılıyorsan bizim videolarımız hoşunuza gitmez. Çünkü biz biraz daha bence halka hitap ediyoruz. Çünkü Şey değiliz, entelektüel mi derler, enfektüel diyemiyorum da. Değiliz yani biz. Evet arkadaşlar. Video kesildi. Bu arada bizim kuşlar da rahat durmuyor. Şu. Ya o değil. O burada duvarda. Babam da heyecanla ona vereceğim dedim mi? Benim kuşlar yukarı kalktı yalnız. Benim bu durumu sevmem biliyorsunuz şurada. Şu kuşu da şuradan bir arkalayayım bakayım ne yapacak tepkisini görmek istiyorum. Gittikçe kuş gözüme güzel geliyor. Yere gitti şunlara. Kalk. Kalk. Kuş nerede? Kuş yerde hala. Bizim kuşlar bir tuhaf ya. Hayvanlar doğru düz dışarı çıkmıyor hafta içi. Ben de çatıya çıkmıyorum. Kuşu bu arada kaçak diye uğraşmıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani kuşun gitmeye niyeti yok. Ve çok da zorlamaya gerek yok o kuşu. Ama gider içeri girer. Bak gidiyor. Direkt içeri gidiyor. O dünden ya da bir gün sonra önceden kalma herhalde büyük ihtimalle. Evet kümese gitti. Baba kümese gitti.
Kümese mi girdi?
Ha bak kapıda. Kapıda kapıda.
Kapatayım mı?
Al bak, al baksana baba neymiş o. Getir bakalım.
He?
Al gitsene onu bakalım neymiş. Tip de. Orada bak tam kapıda. Hangisi baba gel bakayım tanıyabilecek misin? Bak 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 içeri kaçıyor. Hızlı gel hızlı gel hızlı gel. Bak şurada kapının eşiğinde bak kapıda. Atladı içeri gitti. Bak gidiyor içeri.
İçeri gitti.
Al gelsene baba ona bakayım neymiş o. Şuradan çekim yapayım. Güneş vurmasın. Güneş çok fena vuruyor ya. Gel gel. Kuşlar tok. Kuşlar tok hiç kıpırdamıyor maşallah. Yani sakın bize dokunma diyor. Kalkan yapışıyor. Alt tarafı aşk dedim. Babam o kapıyı kapatıyor. Bak bak. Bizim kümes. Baskı geldi bir tane. Sana baskı geldi. Güzel de. Yine baskı hiç bakmadım. Çıktı mı kuş? Babam oradan o kapıyı kapattı, bu kapıyı. Bak gördünüz mü? O kapıyı kapattı, bu kapıyı kapatmadı. Nerede?
Ha bu.
O değil ki o.
Bu.
Vallahi o değil. Tahmin ettiğim gibi oldu. Kuş piyasada yok. O değil, o değil. O bizim. Kuş kayıp.
Dur baba bakayım. Nerede kuş?
Ha bu değil mi ha?
O değil, o değil. Kuş çıkmış. Gel. Arkadaşlar kuş. Gel kümesin üstüne çıkmış gel. Sen bir kapıyı kapattın, bir kapıyı niye kapatmıyorsun? Reis. Babuş gel gel burada burada. Arkadaşlar kuş şurada bakın kümesin üstüne çıkmış. Babam gördünüz mü arada? Tek kapıyı kapa.
Lan tip bu lan.
Orayı kapatıyorsun, orayı niye kapatmıyorsun?
Kapatayım mı?
Yok yok gerek yok. Hayır kuşu alacaksın ya. Bir kapıyı kapatıyorsun, niye diğerini kapatmıyorsun?
Niye bileyim nasıl oldu öyle ya?
Ha, öyle yaparsan çıkar tabii ki. Bir şey olmaz, o gitmez bir yere, onu yakalarız.
Ulan o tip ha.
He? Tip mi? Ha tip tip. İki ayağı da markalı bir tip. Bakalım yakalayabileceğiz onu da. Babam çıkardı. Arkadaşlar ben kuşu yakalarım. Ben kuşu yakalarım da benim kuşlarım bir garip hareketleri var.
Lan şu değil mi peki?
Ha.
Hakan değil.
Yok o bizim.
Bu değil mi?
O bizim. Evet benim kuşların hareketleri görüyorsunuz. Gel. Kümesin üstünde o, kümesin üstünde. Ben görüyorum onu. Evet benim hareketleri, kuşların hareketleri görüyorsunuz. Evet. Kuş kalkmadı. Kuş kalkmadı. Benim kuşlar çılgındı, çıldırdı. Bütün hafta kapalı oldukları için uçmak istiyorlar arkadaşlar. Normal yani. Gel. Gördüğünüz gibi anormal bir şekilde uçuyorlar yani. Uçuşları da bir tuhaf. Yani şey değiller, sağlıklı uçma, darma duman. Şuradan şöyle çekileyim de yetsinler. Şu kuşu da yakalayalım bir an önce. Onu yakalayalım baba bir an önce. Bu kuşlar rahat durmayacak ya.
Baktı mı?
O kalkmadı. Bizimkiler kalktı anasını.
Ya ben niye yaptım öyle ya?
Sen niye kapının tekini kapattın, kapının tekini kapattın? Ben sana söyledim de duymadın. Arkadaşlar bir yandan da kuşları takip ediyorum. Şöyle geniş açı alayım. Bizim kuşlarda bir tuhaflık var. Toklar diye mi yapıyorlar? Kapalı kaldıkları için mi? Yani hiç şey değiller. Kaçak gelse yakalayabilir. Sağlıklı değiller. Kuş bu kuş gibi olması lazım. Yani şey bu kuş yakalamaya müsait bir kuş olması lazım. Baskı. Arkadaşlar bir tane de baskı var. Şu kuş yüzünden kaldıramıyorum ki. Şşş, ufak bir kaldıracağım kuşu. Bak şimdi uçma. Baskı var yukarıda da. Bak kuşlar kalktı. Çok güzel bir tane baskı var yukarıda. Kuş kalktı mı diye bakıyorum. Kuş kümesi üzerinde arkadaşlar. Kuşun gitmeye niyeti yok. Yani içiniz rahat olsun. Yakalamıyorum diye bana sinir krizi geçirmeyin. Bir tane baskı var daha güzel. Çıkmadı baskı. Kanat vuruyordu yukarıda.
Yani güneş bu tarafa bir önce geçse rahatlayacağız da. Şöyle şuraya geleyim. Şuradan çekim yapayım. Yok, başka piyasada yok. Şu kuşu da alayım da bir önce stresten kurtulayım. Bir an önce alayım şu kuşu. Şimdi bu kuşlarla bugün işimiz var, belli oldu. 3 tane eşi var onun baba. Normal yani kızması. Şunu diyorum arkadaşlar. Şunun 3 tane eşi var kümeste. Şu son inen var ya kırmızı. Pakistan kuşu gibi. Ah be reis.
Gitti mi Hakan?
Bakacağım. Yok, orada kümesin üstüne gitmez o baba. Onun için rahatım ben. Benim kuşlar biraz aç olsa atlasa yakalarım onu hemen de. Gel gel. Yok, bu kuşları içeride yedirmiş, tıka basa yapmış. Hayırlı işler. Bir tane daha kuş geliyor buradan yine. Benim kuşlar geliyor sağdan soldan. Arkadaşlar bu videomuz buraya kadar olsun diyeceğim de olmasın. Şey yapalım. Kuş atlasın yere. Yakalarken de videosunu çekeyim. Bunu babama vereceğim zaten. Beslesin güle güle. Bakayım beğenirse tabii. Beğenmezse uçururuz. Şimdi yere atlasın kuş, videoyu başlatacağım. Şimdi oradayken sizi bekletip de canınızı sıkılmayın. Şimdilik kapatıyorum. Kuş yere atlasın, devam edeceğim. Kuş kümesi üzerinde. Babam bir kapıyı kapattı, bir kapıyı kapatmadığı için kuşu yakalayamadık. Şimdilik kapatıyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kuş geldiğinde tekrardan. Şunu bir an önce yakalayalım. Bir tane kuş uçuyor arkadaşlar. Ona dürtüyorum. Yani çok kuşa anlayamıyorum da göremiyorum. Ha geldi. Geldi. Baba şunu yakalasana ya. Dur kümes sokayım da al bunu. Arkadaşlar şunu bir an önce alalım. İçeri arkalayacağım. Çünkü bizim kuşlar darmadağın oluyor. Alsana baba onu.
Gitsin. Gitsin bu sefer onu alayım.
Kapıları aynı şekilde kapat ama reis.
Hepsini bak.
Tamam, onu alsın arkadaşlar. Heh, kapat kapıları, garanti olsun.
Mango geldi bir tane, benim mi bu? Gel. Bakıyor. Bir dakika. Gel gel şurada. Hayır, kuş inecek de vazgeçti, bak gidiyor. Görüyor musunuz bilmiyorum da. Güneş çok kötü vuruyor. Ben hiç videoya da konsantre olamıyorum. Kuşlara da tanıyamıyorum da kuşları havada. Mango gitti. Güzel de mangoydu. Kuş kırmızı. Arkadaşlar videomuz buraya kadar olsun. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz diyeceğim de şu kuşu bir göstereyim size bir dakika. Tamam. Bugün inşallah gelir. Ya hava, güneş normalde şu anda burada olmaması lazım. Şurada olması lazım. O yüzden kuşların da dengesi bozuluyor. Ne tarafa uçacaklarını bilmiyorlar. Kalkan gidiyor, gelmiyor geriye. Çok enteresan bir hal var. Bakalım gelen gelecek, giden gidecek. Yapacak bir şey yok. He baba. Yakaladın mı?
Ne zorla.
O bizim. Yine yanlış kuşu yakalamışsın.
Ne?
O bizim, o bizim. Sal onu.
Yok yok.
O bizim, sal onu. Sal baba sal. Kurban oldum sal. Bak ayaklarında boncuklar o bizim sal. O bizim kuş. Git onu yakala gel.
Yanlış mı ya?
Yanlış yakalamışsın. Git diğerini <laughs> yakala gel hadi.
Ya ben yaşlanmışım ya.
Allah Allah.
Vallahi ya.
Babuş al gel onu, al gel. Bakalım bu sefer babam doğru kuşu getirebilecek mi? Yine yanlış. Kuş da benziyor ama ona, baksana tipe. İlle de öleceğiz seninle. İlle de biz olacak. Bir tane daha ona benzer bir kuş var. Bakalım babam onu mu getirecek, öbürünü mü? Doğru kuş. Gel gel.
Ben babama bir yardımcı olayım da şu kuşu alayım ya. Babam getiremeyecek. Biz de <laughs> videoyu sonlandıramayacağız bakalım. Evet. Ne oldu?
Yoktur.
Yok mu? Evet, ben kuşu şöyle size kümeste göstereyim. Babam onu yakalayamadı. Kuş nerede? Ha, şurada. Şurada arkadaşlar. Şöyle göstereyim kuşu da. Böyle bir kuş. Tip bir yerin tipi herhalde. Ne bileyim, enteresan bir kuş. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanetsiniz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.